Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün yine bir CİTİES SKYLİNES iki serimizdeyiz. Şehrimize ee, ilk TOKİ bölgesini yapacağız. Yani TOKİ diyebiliriz. Ee, ben bunun için şu bölgeyi düşündüm. Bakalım, burayı planlamayı düşünüyorum. Bu bölgeyi de satın aldım. Şimdi buraya bir TOKİ bölgesi yapalım. Evet. Şurada zaten bir caddem var. Ama bu caddeyi devam ettirmeyeceğim. Buraya yeni bir cadde yapıp oraya bağlamayı düşünüyorum. Evet. Nasıl yapalım? üç şeritli olsun. Trafik olmasın. En azından rahat rahat olsun. Evet. Şöyle eğimli, yani biraz daha şu yükseltide en azından şurada olsun ki ee, daha fazla yere hitap etsin. Şöyle yapalım. Şuradan alalım. Hı. Şöyle. Daha sonra böyle gelsin. Hmm. Böyle devam etsin. <clears throat> Evet, bakın burada yükseliyor artık yeryüzü şekilleri. Biraz da şöyle devam etsin. Tamam. Caddemiz bu ve üst tarafını planlayacağız. Bunu şimdi alta doğru şöyle yapalım. Evet, buradan devam etsin. Buraya bağlayacağım. Bunu şöyle devam ettirelim. Bu dört şeritliydi herhalde. Evet, dört şeritliymiş. Evet. Tamam. Bunu da şu şekilde bağlayalım. <clears throat> Evet, onu bu şekilde bağladık. Şimdi üst tarafı planlayalım. Evet. İki şeritli geçiyorum. Biraz daha artık ara sokak olduğu için. Bunu kıvrımlı yapalım. Tamam. Biraz ağaçları yok edeceğiz ama. Bakalım şöyle devam edebiliyor muymuşuz? Şuraya kadar geliyor. Belki ilerleyen zamanlarda şuraya bir köy yapabilirim. Belki. Ama bunu böyle devam ettirmek istemiyorum. Bu böyle kalsın şimdilik. Bir de şu aradan bir cadde alayım. Tamam mı? Şöyle gelsin.
Burada biraz yeryüzü şekilleri bozuluyor gibi. Yine böyle devam edelim. Güzel. Tamamdır. Onu da oraya bağladık. Bunu da böyle gelsin. Şöyle tam dağın eteğinde dolaşırken ee, bunu da şu şöyle mi yapsak? Bunda değişik bir tasarım yapayım. İki şeritli şu yollardan gelelim. Bu şekilde alıyorum ve şuraya bağlıyorum. Buradan çıksın ama şuradan gelsin. Şöyle gelsin. Evet. Bu şekilde olsun bu yolda, tamam mı? Daha sonrasında <clears throat> ana caddelerimiz aynı. E, istediğimiz gibi oldu. Evet. Şimdi ara sokaklarımızı planlayalım artık. Şöyle. Ee, bir tane buradan çıkartalım. Bir tane şöyle bunları ana sokaklara bağlayan olsun. Ana caddelere bağlayan olsun. Bu kadar büyük yapmayacağım. Yani şuradan itibaren yeterli olur gibi. Tamam. Bir de şuraya ara niye olmadı? Dur bakayım, şu taraftan alalım. Evet. Yine bir tane şuradan şöyle yukarı doğru alalım. Yani şu arada olacak. Evet. Nerede bir yerde de yangın çıkmış galiba. Ee, bakın görünürde bir şey yok gibi ama.
Ne tarafta oldu acaba? Heh, buradaymış. Tamam. Orası şu an bana dahil değil. Bir şey yapamıyorum. Evet, şimdi diğer yapmam gereken altyapısı var. Su ama olmaya da bilir. Bir saniye onlara bir bakayım. Yo, var. Buraya geliyor. Oraya da geliyordu. Tamam. Altyapı, su, elektrik var. Kanalizasyonla çalışıyor. Şu trafik ışıklarını bir yönetelim. Bu olmasın. Şu ara sokaklarda istemiyorum ben, trafik ışıkları olsun. Bunları bir şey yapalım. Silelim. Bunları sildim galiba. Evet, hepsini sildim. Bir de şuradakileri de silelim. Aynen. Orada yoktu zaten. Şurayı sileceğim. Tamam. Onları da hallettim. Şimdi e, ben <clears throat> burada burada dört beş katlı olan bina yapısı var ya, ondan istiyorum. Ondan da beşli beşli yapacağım. Beşli beşli. Bu kaç oldu? Şöyle şöyle beş olur. Evet. Evet, binalarımızı yapmaya başladık. Bu olmadı. Tekrar yapalım. Sonra ne olur TOKİ bölgesine bir oraya ait bir ilkokul yaparız değil mi? Bir ilkokul yapalım hemen. Şu geniş alana yapayım da ilkokulu. Evet, şöyle oldu. Tamam. Güzel. Böyle küçük park oluyor. Onu da yapalım. Bir tane lise yapalım mı? Ee, liseye ne durumdayız? Bir tane lise yapalım buraya. Şöyle. Bunu da birazcık burada olsun. Bu bölgede olsun. Küçük bir sağlık ocağı gibi bir şey açalım. Tamam. Başka ne yapabilirim? Şu krematorium nerede? Heh. Bir tane de bundan koyalım. Halk isteyecek çünkü daha sonrasında. Bunu şöyle nereye yapsak? Buraya yapabiliriz. Evet. Aa, ne yapmayı unuttuk? Park. Hemen parklarımızı da yapalım. Bu arada.
Evet, tamamdır. Bayağı park mark da yaptık. Şimdi evlere devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ben bütün araziyi parsel parsel bölerekten evler inşaat ediyorum. Şu sırayı da böyle yine mağazalar yaptım. Küçük küçük mağazalar oldu. Buradaki insanlar ihtiyaçlarını karşılasın o amaçla. Ee, <clears throat> şurayı böyle göbek gibi yapalım ya. Oluyor mu? Oluyor. Çok büyük bir göbeğe gerek yok. Şöyle iyidir. Heh. Şu şekil iyidir. Burayı öyle göbek gibi planladık. Şimdi buraya da hmm, Alıç, Alışlı, Alıç bölgesiymiş güya, öyle farz edelim. Alıç, hmm, Alıçlı diyelim. Alıçlı. Tamam. Bu da Alışlı Caddesi olsun. Alıçlı Caddesi. Tamam. Burayı da Alış dedik. Şimdi ne oluyor arkadaşlar, ona bir bakalım. Şimdi burası benim birinci ilçemdi, tamam mı? Şehrimin kurulduğu ilçe. Hemen şu dağın tepesi Geyik Dağı dedim ben bu ilçeye. Geyik Dağı ilçesi ve karşısı da üçüncü ilçem. Ve burası yeni bir ilçe olacak. İlerleyen süreçte burası gelişir diye düşünüyorum. Ee, burası yeni bir ilçe olacak. Buraya da ben dördüncü ilçe olarak nitelendireceğim. Ama bir bakalım. Ee, üç yüz yirmi birde kalmışız. Başka bir yeni bir yirmi iki var. yirmi üç yok galiba. Buraları yaptık en son. yirmi üç yok. Tamam. Buraya da dört yüz yirmi üç diyeceğiz. Şöyle. Evet. Buraya ne diyelim? dört yüz yirmi üç. Alıçlı. Tamam. İsmini verdik. Niye olmadı? Yanlış yere mi yazdım? dört yüz yirmi üç Alıçlı. Tamam. Şimdi oldu. Bakayım binalarda yanlış var mı? Bazen ikili ikili yapıyor. Sevmiyorum öyle. Heh, mesela şurada var. Başka şu aralarda. Yani şu şurada olmuyor. Neyse o zaman sen kal. Ee, burayı da buldozerleyelim de. üç, beş. Şöyle olsun. Heh, şimdi oldu. Şunu düzenleyelim.
Bunu da şöyle yapalım. Şimdi olur. Evet. Herhalde ben altılı yapmışım bazı yerde de o yüzden olmuyor. Tamam. Evet, onları da düzenledik. Şimdi ne diyeceğiz? Hı. Cadde isimleri vereceğiz. Buraya ne? Kuşburnu. Kuşburnu sokak olsun. Tamam mı? Buraya alıç ya da Kirven. Bazı yerde Kirmen, Kirven olarak bilinir. Sokak. Buraya da Kızılcık diyelim. Herhalde Kızılcık, Kirmen aynı şey ama olsun. Başka ne var? Böğürtlen diyelim buraya da. Böğürtlen sokak. Şuraya da ben buraya Şehitler Sokak demek istiyorum. Şehitler Caddesi diyeceğim. Şehitler Caddesi. Buraya da ne diyelim? Buraya da Neşet Ertaş Caddesi. Ben Neşet Ertaş'ı çok da severim. Saygı duyduğum bir kişidir. Neşet Ertaş Caddesi diyelim. Tamamdır. Caddeyi de verdik. Evet arkadaşlar. Başka şu inşaatlarımızı kontrol edelim. İnşaatlara baktıktan sonra bir trafiğe bakmak istiyorum. Şimdi buraya nereden geliyorlar acaba? Hangi yoldan gelecekler? Heh. Evet. Buradan geliyorlarmış. Trafik ana baba günü. Bayağı kalabalık. <clears throat> Başka buradan, buradan giriş yok zaten. Başka tek oraya kullanabilirler, evet. İlerleyen süreçte şuraya da bir giriş yapalım ya. Niye yapmamışız oraya? Hmm, burada bayağı iki şeritli bu yol. Gerçi tıkanır. Bunu da ilerletiriz ya. Oradan giriyorlar. Bayağı sıkıntı. Bakalım, iyi bir sıkıntı olmadı. Binalarda falan. Bunlar da oluyor. Tamam. Bu arada ben buraya bir otobüs hattı mutlaka vereceğim. Nasıl yapayım? Met trenden mi versem ya?
Tren hattından verin ki tren hattı da aktif çalışsın. Evet, buradan alsın, devam etsin, gelsin, hiç durmasın. Buradan bu tepe boyunca gelsin ve ilk durak burası olsun. Tamam, güzel. Sonra bir tane şurada dursun. Evet. Bir tane şöyle mi desem, buradan yapalım. Şöyle gelsin. Hemen burada, burada biraz sıklaştıralım ki şöyle gelsin. Yani tam lisenin karşısına yapalım. Tamam. Ha, bu kadar olacak işte durak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz duraklı bir hat oldu. Hemen buna isim verelim. Ne diyeceğiz? dört yüz yirmi üç tren Alıçlı. Şu an bu bölgeye isim vermedim. O yüzden tren istasyonu. Tren istasyonu. Rengini değiştirdim. Bu şehrin otobüsleri yeşil renkte. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serimizde de TOKİ binaları yaptık. Şöyle bir geniş açıdan da bir bakalım. Tam dağın yamacında böyle e, TOKİ yerleşkesi yaptık. Bayağı da büyük duruyor ya. Uzak yerlerden de gözüküyor burası. Tamamdır. Abone olmalı, olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum herkese.